Girilebilecek hapishanenin en ağır koğuşuna girmiş. Daha ilerisi yok. Zaten tehlike de oradan çıkıyor. Adamlar daha fazla suç işleseler devletin onlara verebileceği bir ceza yok. O yüzden çok cesurlar. Yani kaybedecek hiçbir şeyleri yok. 17 senedir o hücreden hiç çıkmamış. 17 sene, dile kolay. Ölünceye kadar kaç sene kalacak bilmiyoruz. O 17 sene o dört duvarın arasında bir hayat düşünün. Demir parmaklıklar şöyle kalem kalınlığında deliklerden dışarıdan hava alıyor. O kadar manzara yok. Böyle sadece volta alanı görünüyor. Böyle bir hayat. 17 sene. Bir aralık bana dedi ki dur. Araya girme dedi. Sadece oku. Allah Allah dedim ya. Bu gerçekten anlıyor mu yoksa başka bir şey mi var? Yaklaştı yaklaştı. O özel harekat komiseriymiş. Onun şöyle omuzuna elini koydu. Ne diyorsun sen dedi. Biliyor musun sen benim neler yaşadığımı dedi. İnsanın Allah'a nasıl ihtiyaç hissettiğini bizzat yaşayarak gördüm. Ruh yıllarca Allahsız yaşamanın acısını, ızdırabını nasıl çeker? Yıllar sonra Rabbini bulduğu an nasıl kavuşur? Nasıl namazla Rabbine yapışır? Bunu bizatihi yoğun duygu seli içinde bizzat yaşadım. Vakıf bünyesinde cezaevine mahkumlara ders yapmak için, rehabilitasyon için gidip geliyoruz. Bütün koğuşlara gidiyoruz. Normal tutuklu koğuşları var. Onlara gidiyoruz. Daha hüküm yememişler. Mahkum koğuşları var. Onlara gidiyoruz. Haş tipi var. Müebbet koğuşları var bir de. Ağır ceza. Adam 20 sene, 30 sene yatmış. Daha önünde 100 senesi var, 150 senesi var. Böyle gidip geliyoruz. En çok da merak ettiğim bu müebbetlerin bir de hücrede olanları varmış. Yani bir kulübe gibi bir hücrenin içine koyup orada bir ömür boyu bekleyen insanlar varmış. Hep onları merak ediyorum. Tek başına mahkum. Hapishane müdürüne söylüyoruz. Bu hücre koğuşlarının tehlikeli olduğundan bahsediyor. Buralara girmemizin zor olduğundan bahsediyor. Bir gün enteresan bir olay yaşadık. Cezaevine gittiğimiz zaman hapishane müdürü bizi çağırdı. Odasına aldı. Arkasından kapıyı kilitledi. Dedi ki sizin okuduğunuz kitaplar Bediüzzaman Said Nursi'nin kitapları mı? Evet. Ya dedi ben bu gece Bediüzzaman Hazretlerini rüyamda gördüm. Gelmişti, elinde böyle dosyalar vardı. Beni çağırdı. Hadi dedi Ali Bey beraber hapishaneyi gezeceğiz. Tek tek bütün koğuşları gezdik. Hücreye de girdik. Hücrenin kapısını da açtırdı. Böyle tek tek teftiş ettik. Çok etkilenmiş. O günden sonra dedi ki artık dedi hücrelerin kapısını da açacağım ben size. Hücrede yatanlara da bu hakikatları anlatacaksınız diye. Neyse ertesi hafta bunun heyecanıyla hapishaneye vardık.
Böyle bir grup gardiyanı yanımıza verdi. Kendisi de dedi ki ben de geleceğim. Gittik, hücredeki mahkumlardan 3 tanesini, volta alanı var. Çok yüksek duvarlar. Sadece gökyüzü görünüyor. Oraya böyle volta alanına çıkarıyorlar onları. Sadece günde bir saat volta hakları var. Hücrelerine girmeniz tehlikeli olur. 2 tanesi, 3 tanesi birbirlerine düşman olmayanları, onları volta alanına çıkaralım. Orada açık alanda sohbet yapın falan dediler. Gittik, enteresan bir manzara. Bir tane battaniye sermişler bir köşeye. Kettle'da böyle küçük bir şeyde çay yapmışlar. Ondan sonra böyle bir köşede oturduk. Biz bunlara başladık anlatmaya. Böyle iman hakikatlarından bahsediyoruz. Ben 23. sözden okumaya başladım. Okuyorum, anlatıyorum, okuyorum, anlatıyorum, okuyorum, anlatıyorum. Bir tanesi öyle dikkatli dinliyor ki böyle. Bir aralık bana dedi ki dur, araya girme dedi. Sadece oku. Allah Allah dedim ya. Bu gerçekten anlıyor mu yoksa başka bir şey mi var? Neyse ben okudum sadece. Sonunda merak ettim. Dedim ki abi Allah aşkına ne anladın dedim ya. Bir başladı anlatmaya, şaşırdım ben. İlk defa dinleyen bir insanın bu kadar güzel anlaması çok şaşırttı beni. Meğer dünyaya kapılar kapanınca, cismani aleme bütün pencereler tıkanınca devamlı meşgul ola ola ruh inkişaf ediyor. Ruh uyanıyor. Ruhtaki latifeler, duygular adeta böyle neşv-i nema buluyor. Günlük hayatta böyle bir insan hayırlı işlerde olsa zirveye çıkar. Adam şerde de zirveye gitmiş. Çünkü istidat ve kabiliyet var. Ne tarafa çevirsen zirvelere çıkan bir insan. Girilebilecek hapishanenin en ağır koğuşuna girmiş. Daha ilerisi yok. Zaten tehlike de oradan çıkıyor. Adamlar daha fazla suç işleseler devletin onlara verebileceği bir ceza yok. O yüzden çok cesurlar. Yani kaybedecek hiçbir şeyleri yok. Böyle pür dikkat dinledi. Sonra benim elimde 23. söz, Meyve Risalesi, bir de küçük sözler var. Böyle baktım, elini uzattı. Hocam bu kitapları alıkoyuyorum dedi. Öyle deyince ben de şaşırdım. Hiç böyle bir teklif beklemiyorum ben. Yani normalde hani bu kitaplar bende kalabilir mi hocam? Haftaya kadar okusam falan, böyle ifadelere alışkınız biz. Hocam bu kitapları alıkoyuyorum dedi. Elimden şöyle çekti aldı. Biz zaten sizin için getirmiştik. Size hediye etmek için getirmiştik falan diye. Öylece üçüne dağıtacaktım o kitapları ama tamamını o alıkoydu. 17 senedir o hücreden hiç çıkmamış. 17 sene dile kolay. Daha kim bilir ölünceye kadar kaç sene kalacak bilmiyoruz. O 17 sene o dört duvarın arasında bir hayat düşünün. Demir parmaklıklar şöyle kalem kalınlığında deliklerden dışarıdan hava alıyor. O kadar manzara yok. Böyle sadece volta alanı görünüyor. Böyle bir hayat. 17 sene. Neyse o gün koğuştan çıktık, ayrıldık. Benim aklımda hep o kaldı.
Dedim ki acaba ne oldu? Biz ertesi haftayı heyecanla bekliyoruz. Ertesi hafta normalde başka insanları çıkaracak. Ben dedim ki müdür bey geçen haftakilerle görüşmek istiyorum. Geçen haftakilerle tekrar bizi buluşturur musun? Israr edince tamam dedi madem öyle. İkinci hafta tekrar gittik. Özel harekat komiseriymiş. Tam bilmiyorum suçu nedir, cezası nedir. İçlerinden bir tanesi o. Bir tanesi de Bursa'nın Büyük Orhan taraflarından bir çobanmış. Biri de o benden kitapları alan şahıs Mustafa isminde. İkinci hafta gittiğimizde tam böyle volta alanına girdim. Baktım o çobanla beraber o özel harekat komiseri olan oradalar. Mustafa abi yok. Dedim Mustafa abi nerede? O özel harekat komiseri dedi ki o hocam dedi Mustafa kafayı yedi. Mustafa dedi tırlattı. Ne oldu abi hayırdır falan. Bildiğin gibi değil, senin o kitaplardan sonra Mustafa dedi kafayı yedi. Ne oldu abi, nasıl yaptı, ne oldu falan deyince durmadan namaz kılıyor hocam dedi. Eskiden kendisi seri katildi. Şimdi de seriye bağladı, durmadan namaz kılıyor. Her kulvarda seri. Enteresan bir şey. O istidat, o kabiliyet var ya, arabanın kadrajı yüksek. Hangi yola girse son gaz gidiyor, son hız gidiyor. Adam dedi eskiden seri katildi, şimdi de durmadan namaz kılıyor. Ben de öyle deyince dedim ki ya dedim durmadan namaz kılan adam deli olmaz ki. Namaz kılan adam niye tırlatmış? Öyle değil hocam dedi ya. Gece, gündüz, akşam, sabah yemiyor, içmiyor, namaz kılıyor. Bildiğin gibi değil dedi. Kafayı yedi. Öyle deyince oradan Mustafa abi çıka geldi böyle. Şöyle uzaktan baktım, elindeki kitaplar şişmiş böyle iki katına çıkmış. Hani okuya okuya kitap şişer ya. Elindeki kitaplar iki katına çıkmış böyle şişmiş. Baktım Allah Allah, kitaplar yalamış yutmuş adeta. Yaklaştı yaklaştı, o özel harekat komiseriymiş. Onun şöyle omuzuna elini koydu. Ne diyorsun sen dedi. Biliyor musun sen benim neler yaşadığımı dedi. Ben dedi yıllardır dedi açım dedi. Çaresizim. Bana döndü hocam dedi. Bir çocuk yıllarca annesini kaybetmiş. Annesizliğin acısını, çaresizliğini sonuna kadar yaşamış. Sahipsizliğin ızdırabını ciğerlerine kadar hissetmiş. Yıllar sonra annesini bulsa nasıl sarılır? Ayrılmak istemez ya. Ben yıllardır Allahsızım hocam. Bu kitaplar bana Allah'ımı buldurdu. Rabbimi buldurdu. O yüzden ayrılamıyorum hocam diye böyle baktım, gözleri doldu, ağlamaya başladı. Döndü bana dedi ki hocam dedi ben bazen namaza durunca 2 saat, 3 saat namaz kılıyorum. Dayanamıyorum, ağlıyorum. Ağlamak abdesti bozar mı, namazı bozar mı hocam? Bilmiyorum, bozar mı bozmaz mı, o yüzden de korkuyorum dedi. Öyle deyince dedim ki abi vallahi dedim senin namaz bozulmaz da şimdi sen anlatınca bizim namazlar ne olacak onları düşündüm dedim. O hakikatları içer gibi okumuş, Rabbini bulmuş ve adeta yıllar sonra annesine kavuşan bir evlat edasıyla Rabbine tutunmuş, yapışmış, vallahi zindanda cenneti yaşıyorum diyor. Demek ki Bediüzzaman Hazretlerinin onu tanıyan ve itaat eden zindanda dahi olsa bahtiyardır. Onu unutan saraylarda da olsa zindandadır, bedbahtır dediği mana buymuş.